Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda çantamın son aşamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. İlerleyen ben en son şu kısımlarda kalmıştım. İkinci sırasını da çiçek modelimi yapmıştım. Diğer kısımları ne yazık ki videosunu çekemedim ama size ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şurada sıkı iğneler yapıp bitirmiştim. Gene şurada iki sıra kadar bir başak modelini uyguladım. Şurada gösterdiğim modelin aynısını. Ondan sonra trabzan yapmaya başladım. Bir 4 sıra trabzan çıktım. Trabzandan sonra da gördüğünüz gibi 3 sıra bir sık iğne çalıştım. Sonra da kaydırma yaparak ağız kısmını bitirdim. Şu şekilde ayrıntılı gözüküyor. Bu kalın bir kağıt ipti. Gayet kip, muntazam durdu. Şu ağız kısmına, büzgü kısmına gelince hazır bir şey kullanmadım ben. Kendim yine kağıt iple yaptım. Siyah kağıt iple. Şurada zincir çektim. Bir 80-90 santim boyunda bir zincir çektim. Sonra zincirin arka ilmeğinden kaydırma yaptım. Böyle güzel bir görüntü oldu. Biraz kalınlaştırdım zincirimi yani. Şu şekilde. Şurada yaptığım işlem de gene dikdörtgen şeklinde sıkı bir 6 sayısıyla sık iğne yaptım ve dikdörtgen şeklini elde ettim. Sonra onu ikiye şuradan şu kısımdan katlayıp şuradan dikiş yaptım. Ki şu zincirler buradan içinden sonra iğne yardımıyla geçirdim. Ucuna da püsküller yaptım şu şekilde gördüğünüz gibi. Sap kısmını da gene kendim çalıştım. Hazır aksesuar almadım bu sefer. Gene bir 6 sayısıyla sık iğne yaptım şurada. Şu şekilde ilerledim sık iğnelerimi döne döne. Belli bir boyuta geldi, benim kullanacağım boyuta. Şu şekilde. Sonra kenarına siyahla gene sık iğne ile kontür geçmiş bulundum. Ve benim şöyle sarı metallerim vardı. Onlarla da şuradan sabitledim. Yine sık iğne yardımıyla yaptım bunu. Şu zaten direkt halkanın üzerine başlamıştım buradaki sık iğnelerimi. Sadece şurada sık iğne ile birleştirdim. Şöyle bakın. İçinde de ipim var, artan ipim. Gayet kullanışlı, güzel, küçük bir çanta elde ettik. Çapraz, hoş bir çanta oldu.
Evet. Şu çantamı da daha önce sizlerle paylaşmıştım. Sadece şu fermuar kısmını dikeceğimi söylemiştim sizlerle. Ben onun dikiş kısmını hallettim. Şöyle şunu koyalım. Dikiş kısmını gene size zaten şu kısımları göstermiştim. Fermuar şöyle diktim bu kısma da. İçine astar henüz yapmadım. Fırsatım olmadı. Ama astarsız da kullanılabiliyor. Bakın içine kullanmaya başladım bile, cüzdanımı falan koydum. Gayet kullanışlı bir model oldu bu da. Bu da böyle. Her iki çantamda kullanıma hazır. Gayet şık oldu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim bu şekilde. Hepinize şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. İyi günler.